Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Ahmet özdeş metal tüpleri içeri geçirmiş, silindir yapmış, sonra yüksekliklerini ölçmüş. Bize burada bir bilgi veriyor. Diyor ki her iki tüpün tabanları arasındaki uzaklık birbirine eşittir. Yani şunu demek istiyor aslında. Şunlar eşit ve şunlar da eşit. Bu bilgi bize yardımcı olacak. beş ve sekiz tüplük iki silindir yükseklikleri toplamı on beş tüplük bir silindire eşitmiş. altı on üç ile neyi toplarsan kaç tüplük bir silindire eşit olur diye soruyor. Şimdi burada detay şu. Bunların yükseklikleri ayrı, bir de bu iki silindir arasındaki mesafe ayrı. O zaman ben bu yüksekliklerine x diyeyim, mesafelere de y diyeyim. Şimdi beş tüplük bir silindir ne olur o zaman? X artı bir, iki, üç, dört y olur. sekiz tüplük silindir ne olur? X artı yedi y olur. X neden değişmiyor? X baştaki y'ler değişiyor. Kaç tane y var? yedi tane y var. Bunların ikisini toplayınca neye eşit oluyormuş? on beş tüplük silindire. E on beş tüplük silindir neydi? O da x artı on dört y. Şimdi beş ile sekizi toplayalım. Şunların ikisini topluyoruz. Ne yapar? iki x artı on bir y yapar. on beş tüplük silindire eşit olacaktı. O da ne yapar? X artı on dört y yapar. Şimdi x neye eşit olur buradan? Buraya attık x'i, y'yi buraya attık. üç y olur. X üç y ise o zaman ben buranın ne olduğunu biliyorum artık. üç y'ye eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bana ne soruyordu? altı ve on üç tüplük silindir. O zaman altı tüplük silindir ne olur? X artı beş y. E ben x'in de ne olduğunu biliyorum. üç y olduğunu biliyorum. O zaman sekiz y derim direkt. on üçün ne olduğunu biliyorum. X artı on iki y. O da on beş y yapar. Neye eşit olur? yirmi üç y'ye eşit olur. Pardon. yirmi üç y'ye eşit olur. yirmi üç y'den ne? Aslında x artı yirmi y. Neden? Çünkü x üç y'ye eşitti. X artı yirmi y. O zaman yirmi boşluk var. Bir tane de silindirin kendisi var. O zaman yirmi bir silindir, yirmi bir tüplük silindire eşit olur. Bir alışveriş merkezi varmış. otuz davetlinin her biri için A B C hediyelerinin her birinden birer hediye paketi hazırlanmış. Davetlere dağıtmıştır. Şimdi A, B, C hediye paketleri hazırlanmış. Her biri için o zaman otuz çarpı ne yapacağız? üç yapacağız. doksan hediye paketi hazırlanmış. Şimdi verdiği bilgilere bakalım. Tüm davetler en az bir hediye paketi almış. Tamam. Aynı hediye paketinden birden fazla alan davetli bulunmamaktadır. Tamam. İki farklı hediye paketi alan davetli bulunmamaktadır. Ha, yani üç farklı hediye paketi alabilirler o zaman.
Açılışın sonunda on iki adet A hediyesi, on bir adet B hediyesi, on üç adet C hediyesi dağıtılmamış. Bize üç farklı hediye paketi alanı soruyor. Şimdi on iki, on bir, on üç dağıtılmadıysa o zaman bunları toplayalım. Kaç tane dağıtıldığını bulalım. Topladığımızda ne yapar? otuz altı paket ne yapılmamış? Dağıtılmamış. Kaç paketim vardı? doksan. doksandan otuz altıyı çıkarırsam elli dört paket ne yapmış? Dağıtılmış. Şimdi ben neyi biliyorum? Bir kısım, bir kısım yani otuz eksi x bir tane aldı, bir tane x kısımda yani çünkü neden otuz davetli vardı ya. X geriye kalan x de ne aldı? üç tane hediye paketi aldı. O zaman ben bunları çarparsam otuz eksi x çarp artı üç ile x'i çarptım. üç x toplam hediyeleri bulacağım. Kaça eşitmiş? elli dört pakete eşitmiş. Neden? Çünkü hepsini topladığımda elli dört paketin dağıtıldığını biliyorum. Buradan da otuz artı iki x elli dört gelir. iki x yirmi dört gelir. X ne gelir? on iki gelir. Bize neyi soruyordu? Zaten x soruyordu. üç tane hediye paketi kaç kişi almıştır? on iki davetli almıştır. Şimdi geldik bu soruya. dokuz bölmeli bir kutu var. Her bölmesine beşten on üçe kadar doğal sayılar yazılacak. Yazalım onları hemen. dokuz yazmıyorum çünkü dokuzu tam ortaya koymuş. Ortadaki bölmede dokuz yazılı. Her satır, sütun, köşegen sayıların toplamı birbirine eşitmiş. Bize neyi soruyor? A çarpı C artı B çarpı D artı E çarpı G. İşte karşılıklı olanları soruyor. Şimdi bir bakalım. Önce şöyle sütunlarımızı çizelim. Ortaya dokuzumuzu koyalım. Şimdi dikkat ederseniz şu sayılar karşılıklı toplamlar on sekize eşit olacak. on iki, altı, on bir, yedi, on sekiz. Hepsi neye eşit? on sekize eşit. O zaman ben bunları karşılıklı yaparsam belirli bir şey algoritma örüntü bulabilirim. Ortada zaten dokuz var. O zaman toplamları ne olur? yirmi yedi olur. Şimdi ama şuna dikkat etmem lazım. beşi ben buraya koyarsam işim sıkıntı olur. Çünkü beş çok küçük bir sayı. beş hem köşegende kullanmış olurum, hem satırda kullanmış olurum, hem sütunda kullanmış olurum. Onları yani beşi toplayacak büyüklükte bir sayıyı bulamam. Çünkü deneyelim mesela beşi dokuz, on üç olacak. Hepsinin toplamı yirmi yedi olması için. Şimdi burada ne yapacağım? yirmi iki olması için e, bura on olsun, bura on iki olsun. Buraya ne yazacağım? Buraya ne yazacağım? İşte karışıyor. Anladınız mı? Şimdi o zaman beşi öyle bir yere koymalıyım ki e, toplamları çok şey yapmasın, çok küçültmesin.
beşi mesela şuraya koyayım. beş, dokuz, şuraya on üç olsun. Toplamları ne oldu? yirmi yedi oldu. Sonra mesela buraya ne koyayım? Buraya on koyayım. Büyütsün beşin olduğu yeri. on, dokuz. Şu köşegene bakıyorum. Bura ne olacak? sekiz olacak. yirmi yedi olması için on, beş. on beş oldu. yirmi yedi olması için bura on iki olsun. Bura altı olsun. Bura on bir olsun. Buraya da ne kaldı zaten? yedi kaldı. Gerçekten de hepsinin toplamları ne oluyor? yirmi yedi oluyor. Şimdi o zaman geriye ne kaldı? Harfleri sayılarla değiştirmek. Yapalım. A çarpı C. on iki çarpı altı yetmiş iki. A burada, C burada. B çarpı D. B nerede? B burada sekiz. D nerede? D burada seksen. Artı E çarpı G. E nerede? G nerede? beş çarpı on üç altmış beş. on bir çarpı yedi yetmiş yedi. Zaten aslında gördüğünüz gibi hepsinin toplamları on sekiz. Biz burada hiç karelere yerleştirmeden de bunların karşılıklı çarpabilirdik ama yine de işimizi garantiye alalım dedik. Şimdi bunları toplayalım. yüz elli iki artı burada ne yapar? yüz kırk iki yapar. İkisini topladığımızda iki yüz doksan dört eder. Şimdi bu güzel bir soru. Normalde bu tip soruları ne sorarlardı hep? Sağ ve yukarı diye sorarlardı. Ama bu sefer çaprazda eklenmiş. Sağ ve yukarı yaptığımızda ne yaptığımızı anlatalım hemen hızlıca. Buralara bir, bir, bir deriz. Çünkü bir farklı yoldan gidilebilir. bir, bir, bir deriz. Çünkü dümdüz gidiyor. Dümdüz gidiyor. Sonra bu iki yolu toplarız. iki deriz. üç deriz. dört, beş, üç, altı, on, on beş, dört, on, yirmi, otuz beş derdik normalde. Bunun da tekrarlı permütasyonda yapılış şekli bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olduğu için yedi çarpı tekrar etmesin diye dört faktöriyel bölü yedi bölü dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel, buradan da beş çarpı altı çarpı yedi, altı ile üç faktöriyel gider otuz beş diyebilirdik. Ama bu soruda biraz daha farklı. Güzel olmuş o yüzden. Şimdi buraları yine bir bir yazıyoruz çünkü aynı mantık. Şimdi bu sefer benim köşegenim de var. O zaman bir daha ekliyorum şuradan üç oluyor. dört, beş oluyor. altı, yedi oluyor. sekiz, dokuz oluyor. Sonra buradan bir ekliyorum yine beş oluyor. Ama bu sefer bir eklemeyeceğim. Yine şuraya bakacağım. üç eklemiş. üç ek, üç gitmiş. O zaman üç ekleyeceğim. beş, beş, on, üç daha on üç. on üç, yedi, beş, yirmi beş. Aslında e, normalde bununla bunu topluyordum ya. Bu sefer bunu da toplayacağım. yirmi beş, dokuz, otuz dört, yedi daha kırk bir. beş, bir, yedi, altı, yedi oldu. on üç, yedi, yirmi beş. yirmi beş, elli, altmış üç. altmış üç, kırk bir, yirmi beşi toplarsam ne yapar? yüz yirmi dokuz yapar. Yani köşegendeki fark da bu köşegeni de yola katmak olur.
Uzunluk veya mesafe ölçümü yapabilen bir lazere lazer metre deniyormuş. Lazer telemetre deniyormuş. Her ölçümde işte yüzde otuz olasılıkla beş metre fazla, yüzde yirmi olasılıkla beş metre az, yüzde elli olasılıkla doğru ölçüyor. Biri yüz, biri yüz beş. İkisinin de eşit çıkma olasılığını soruyor bize. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Önce yüzün neler çıktığına bakacağız. Sonra yüz beşin neler çıktığına bakacağız. Sonra hangisinin hangi olasılıklarda eşit çıktığına bakıp bunları toplayacağız olasılıkları. Şimdi yüz. yüzde otuz olasılıkla ne oluyor? beş metre fazla. O zaman beş metre fazla olursa ne olur? yüz beş olmaz mı? Tamam. yüzde yirmi olasılıkla ne oluyor? beş metre az. Yani yüz eksi beşten doksan beş. yüzde elli olasılıkla ne oluyor? Doğru. Yani yüz. Şimdi yüz beşe geldim. yüzde otuz olasılıkla ne olacak? beş metre fazla. Yani yüz beşti yüz on oldu. yüzde yirmi olasılıkla ne olacak? beş metre az olacak. Yani yüz beşti yüz beşten beş çıkardım yüz. yüzde elli olasılıkla da yüz beş olacak. Şimdi hangi durumda eşit? yüz beş bir de yüzde eşit. Şimdi önce yüz beşe bakalım. yüz beşte ne olmuş? yüzde otuz çarpı burada ne var? yüzde elli. Bunların da neye eşit olduğunu biliyorum. yüzde on beşe eşit olduğunu biliyorum. Anlamayanlar için de otuz bölü yüz çarpı elli bölü yüz. Buradan bunlar sadeleşir. on beş bölü yüz yani yüzde on beş olur. Sonra yüz eşitti değil mi? Bakıyorum burada ne? yüzde elli. Burada ne? yüzde yirmi. Şurada. Bunları çarptığımda da yüzde on. Dolayısıyla ikisini ne yapacağım? İki olasılığı da ayrı ayrı durumlar olduğu için toplayacağım. Bu da yüzde yirmi beşe eşit oluyor.